Aşağıda şekil yapayım.
Ne diyorsun lan? Ne şekil yapıyorsun?
Gel görelim kim kime şekil Oğlum.
Bana oradan
İsmini söyle, unuttum. İsmini söyle.
Konuşma lan.
AK'yim var lan.
Konuşma, sus.
Burayı yedikten sonra gelen pişman
Ondan gelip her boka maymunu.
Oğlum bak cuma cuma söylemeyin lan.
Lan atla Ataberk.
Mesut. Biz sikrim mi giriyoruz?
<laughs> Mahmut.
Salla girmeyek ya. İnternet olsa neyse, ben hücreselle oynayamıyorum şu an.
Hemen çiçekli.
Sağda Toros var da yetişiriz. <clears throat>
Nasıl uçamadınız?
Ya dostum.
Oğlum bir el...
Giriyorum buraya.
Lan bir elimde sigara var.
Bir elimde sigara, bir elimde çakma.
Silah yok birader.
Neden bu kadar? Oğlum ya. Oyunu.
Kilimi çaldı push. Şu üst katta var.
Bu AK'nin harbi anasını avradını ya. Şaka mı kanka bu ama?
Ne oldu?
Çocuk kaskı tek attı orada.
Patlattım burayı.
Oğlum ne? Bir canı var, bir. Bir canı var oğlum. Çok iyisin. Lan oğlum nasıl tek atmıyor? Tek attı diye bıraktım silahı.
Ben seni tutuyordum en son. Hocam molotof attım yanmadı ya.
Nereye gitti o kaşar? Anası kaşar.
Annesi pis kadın.
Bana
Kili çaldı. Kanka sana gelemiyoruz şu an.
La bırak.
Marked a location.
İyi, sen ne yapıyorsun? Oğlum algılarım kapalı, yeni kalk. Gülme sakın. Kanka. Oyun oynamak zevkli ya. Dur bakayım. Aa, Sinyor geldi, dur. Kaldırsın beni. Geldi geldi. Sinyor. Kule dolu. Kule dolu kule. Oraya gösterme. Gel bana.
Vurmayayım mı bu?
Vurma vurma. Burak bu.
Ya bu ne işi var burada?
Abi
Adam geldi lan. Sizden mi bu?
Gel.
Kanka ben Değilim.
Burak senden mi? Ha okey.
Kırcalı.
Uçtum çocuğa. Birbirlerinizi palalıyorsunuz. Kolunuzu bacağınızı sizin. İkiler iki.
İkiymiş. La deseydin ya iki diye.
Bay
Ben de bizi şeye şey yaptım. Bir tane daha var. Çok iyisiniz daha. Oğlum bu nasıl bir şey?
Çok uzak ya.
İki takım kapatlıyor.
Ya mal mı oğlum bu çocuk? Salak ya. Gerizekalı kilfiti de mi takip etmiyor?
Elin ayarını bırak.
<laughs> Alo.
Oğlum kilfiti takip etmiyor musun sen? Nasıl oyuncusun?
Yo.
Ataberk nerede?
Baktım Baybars düştü dedim herhalde Baybars'a saplıyorlar.
Yok uzakta şu an. Rozhok'ta ya uçak.
Oğlum bombayla ben patlattım ya.
Geldim geldim buradayım.
Ataberk o.
Tamam o benim.
Sizden mi bu?
La benim la.
Ataberk o evet.
Lan dur sıkma sıkma. Ataberk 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 amına koyayım.
Yok ha o bizden. Bizden.
Tamam biz gidelim artık. Bugün babam falan gelir şimdi amına koyayım.
Baybars Rozhok'ta dedi amına.
Kanka kafanız mı güzel birader ya. Bırak.
Oğlum.
Lan Ataberk.
<laughs> Rozhok'ta dedi lan bana Ataberk.
Saplarım bak sana.
Oğlum seniormuş lan o.
Ondan sıkıyordum.
Sen uzaklaş, ben geleceğim şimdi bir seni s**eyim ben.
<laughs>
Muymuş? Hücreselle şey mi gireceğim ya? Seksen mi gireceğim?
Birader adam kilfiti takip etmiyor.
Kit var mı? Abi.
Hayır. Şunun üstünde var bak.
Gerçi ben basmasam da olur galiba. Sikrim girecekmişiz. Sen al onu.
İyi alıyor musun? Sen bilirsin bro.
<laughs> Çok ısrar ettin ya.
He çok ısrar ettim. İçeriye baksana, dünyanın lootunu yapmış bunlar. Bu ne?
Ha bu şey mi bizimkiler mi?
Oğlum ne sikrimi, daha yeni kalkmadın mı sen?
Hadi öpüyorum. Ben de işte onu diyorum ya. Evde internet yok amına hücreselle sikrim gireceğim.
Sen girme koyayım.
Kanka eksiz zaten. Taha yok.
Hangisi lan?
Ya o üçgen sakalını s**eyim o Yine hangi
Kudret.
Ha.
Hadi öpüyorum sizi.
Hadi görüşürüz bro.
kutu da sağlammış. Baba araba geldi.
Araba?
Of soulless ya. Neyiz amına?
Çocuklardan biri denk gelmiş.
Mermim bitti. Vuramadım çocuğu. Vurduk bro.
Götümüzden kan alıyorlardı. Kit yok ya. Taha bir kit versen.
Al.
Direkt George'una gideyim.
Şey çağırmış.
Savaş başlasın amına koyayım.
Yeni bir rhyme oldu Michael.
Aa, takım hiç konuşmuyor böyle takılıyor.
Ya mallar video atmışlar.
Ananı. Abi adam var karşımda.
Sakin ol. Sakin ol.
Abi bir an hiç vuramayacaksın sandım.
Oğlum 6-2 takılıymış.
Oo, oyun çöktü.
Ha adam var lan sağda.
Burada harbi birisinin harbi alevi bir ellerine küfür edeceğim o olacak. Tövbe estağfurullah.
Burada yakın evdeydi. Dışarı mı çıktı? Nerede lan bu?
Bot mu lan bu? Çatı.
Bot amına koyayım kanka bu.
Aynen bot.
Kodumun oğlu. Sesi çatıdan geliyor bunun.
Bra burada.
Orospu burada. Gel buraya şimdi. Az önce Baybars finishlemedi diye bıraktım. Şimdi acımam. Uç. Gebeş kaplumbağa. Altında mı abi?
Evet burada sinemada.
Alo. Tabii canı var ya. Gebeş kaplumbağa. Mı seni? Abi şu Tokyo'ya acilen gitmemiz lazım. Bir sürünüyor lan.
O ne lan? Mirado geldi aman.
Kadir.
Ananın.
Kim? Öldüm ya. Kim ateş ya?
Onu nakladım da.
Orospu çocuğu.
Smokladılar onu. Ataberk gelebiliyor musun yanıma?
Geliyor abi.
Kimse düşmüyor bu oyunda Allah'ım. Hala orada tahta kulübede çocuk. Nereye kaçıyorsun? Kalabalık Ataberk orası.
Oynuyorum ben onlara.
Oynasana.
Ama 8 mermim var. İki tekerlekli yok.
Watch out!
Ne yapsın lan? Ne oldu?
Lan terbiyesiz.
Hı, içeride bir tane vardı.
Oğlum sen utanmıyorsun o. Lan terbiyesiz, gel buraya gel. Oğlum sen bak bak ben sana bir şey diyeyim. Sen gerçek soulless'san Allah sana belan versin. Pompalı nedir?
Neden? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Gerçek sorusu. Niye belamı veriyor Allah? Kullanamaz mıyım? Oyuna getirmişler hamını. Oğlum Kane'e bir dönüşüm varsa Ataberk. Kane'e 6x'le bir dönüşüm var, görmen lazım. <laughs> Ne oldu lan?
Ozan abi yine her zamanki boş konuş.
Ne diyor?
Senin ne başarın var filan diyor. Ben dedim senin ne başarın var deyip de sonuncu olmak artı odada 5. olup milletin ayağına kaydırmak dedim ben.
Ne zaman? Şimdi mi dedi?
He. Sanki telefonum var da ben oynamadım. Konuşuyorlar, sinirliyorlar beni.
Evet ya. Bu ne lan?
Ne lan? Biri AVM atıyor. Nerede?
Bilmiyorum. Sağda bir yerde yatıyor galiba. Bakıyor bakıyor. Nerede oğlum bu? Gezeceğim bak yine.
Taşta galiba. Taşta taşta taşta.
Gördüm, yanıyor.
Çok güzel bomba attı yalnız. Şok oldum yani o bombayı görünce. Adam yatıyor lan.
Aha.
Oğlum acil tahliye kullanıyor Ataberk Haber.
Eyvallah abi. Uzaktan da bir şey at dedi biri.
Lan.
VSS var.
Aa! O ne? O pikley! Çocuk çok güzel oynadı oğlum. O neydi?
Allah fikrimi genişim
Oğlum! Çok iyi oynadı çocuk lan. DBS ilk defa böyle kullanan birisini gördüm. Prime Real. Helal olsun dostum sana. Git git fişeğe git.
Bu fişi atıp kaçtı mı acaba? Ne yaptı amına?
Ne bileyim anlamadım ki. Bir yelek alayım drop'a dur da. Adam mı var lan? Oğlum yelek yok bunda niye?
Almışlar da tepede dolu galiba. Oradan şey var ya, onu açmışlar.
Aha.
Önümüzde.
Aha. Aha.
Tam şurada.
Ya. Orospu çocuğu anan amına sok o DBS'i. Duydun mu?
Oğlum ne küfür ediyorsun lan? Ne küfür ediyorsun?
Alan dışı tank almıştı. Geziyorlar amına koydum malı.
Bot tank getiriyor ama haritaya tank sokuyor. Amına koydum botu. Bu da güzel pikledi ama. Bir çık iyi yaptı.
Bu ne lan?
Direği mi diyorsun?
Ha.
Loot, yukarıda loot var, bir de şey var, sandık var. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ruins'te bunlar.
Everest'te değiller değil mi? Değiller yani. Ha sıkıyor. Görebiliyor musun durumu?
%100 tepede var ya, o şeyin tepesinde.
Açık görürse vurup doğru gidiyor abi.
Aynen orada kanka.
Watch out!
Bak burada.
Watch out!
Gel aşağıda da var.
Tamam şimdi. Gidebiliriz. Koş sen şey arabayla git, ben koşuyorum.
Yakında bir şey de var.
Diğer tepede nak. O da öldü.
Sikeyim.
Bir tane daha tepede varmış kanka. Aha burada adam var. Öldü. Bir de alana öldü, bir kaldı.
Aman akım 5 leşim var. Tamam.
Oğlum sen niye her şeye vuruluyorsun Ataberk? Ben anlamadım seni.
Kurulmadım ya, ona bir şey demiyorum. İlgilenemedim mi maçla?
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
Abi şu benzini bassana ya. Depo.
At depoya, at depoya.
Attım attım.
Zınk. F2F yancı. Dur dans etme şeyi var Ataberk bak.
We are number one.
Biliyor musun sen onu?
Bir önceki danstan daha iyi amına.
Artı 58 verdi bu oğlum.
Kaç adam sen?